İbn Abbas radıyallahu anhuma Efendimizin hayatını en ince teferruatıyla bilen bir kimse olarak şöyle demektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey söylediğinde onu muhakkak yapardı. Saib bin Ebi Saib radıyallahu anh da şöyle anlatmaktadır. Allah Resulü'nün yanına geldim. Ashab-ı kiram beni methetmeye ve hakkında, hakkımda güzel şeyler söylemeye başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben onu sizden daha iyi tanırım buyurdu. Ben de bunun üzerine doğru söyledin, anam babam sana feda olsun. Sen benim ortağımdın, hem de ne iyi bir ortak, ne karşı koyardın ne de münakaşa ederdin dedim. Ona el emin ve es-sadık sıfatlarını verdi, verdiren pek çok numune-i imtisal hadisesinden, hadise, hadiseden birini Abdullah bin Ebil Hamsa radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Bir setten önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile bir alışveriş yapmıştım. Kendisine borçlarımdan biraz beklerse hemen getireceğimi vaat ederek oradan ayrıldım. Fakat verdiğim sözü unutmuşum. Üç gün sonra hatırlayıp konuştuğumuz yere geldiğimde onu aynı şey yerde beklerken buldum. Yani Resulullah Efendimiz üç gün orada bekletiyor. Emniyet ve sadakatin erişilmez zirvelerinde bulunan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ahlaki hamidesine ilaveten yaptığım yaptığım karşısında da beni azarlamayıp sadece ey delikanlı, bana zahmet verdin, üç gündür burada seni bekliyorum buyurdu. Onun henüz nübüvvet verilmeden, onun henüz nübüvvet verilmeden önce sergilediği bu ve benzeri ulvi hasletler birbirinden güzel, ibretli bir hikmet, bir hikmetlidir. Birbirinden ibretli ve hikmetlidir. Zira bunlar ancak bir peygamber namzedinde tecelli edebilirdi. Allah Teala dileseydi Habibi edibine çocukluğundan itibaren rızık peşinde koşmaksızın müreffeh bir hayat yaşatabilirdi. Amenna. Fakat hikmeti ilahi Allah Resulü'nün kendi el emeğiyle rızkını kazanarak hayatını idame ettirmesini ve ümmetine örnek olmasını murad etmiştir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de hiçbir kimse asla kendi kazancından daha hayırlı bir rızık yememiştir buyurmuştur.
Ayrıca insanlara rehber olacak bir şahıs geçimini çevresinin vereceği bağış ve hediyelerle hediyelere bağladığı müddetçe davasının insanlar nazarında herhangi bir kıymet, ağırlık ve ciddiyeti kalmaz. Nitekim Cenab-ı Hak bütün peygamberlere ve ma es'elukum aleyhi min ecrin in ecri illa ala rabbil alemin. Ben bu tebliğ karşılığında sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Eş-Şuara ayet yüz dokuz ayet-i kerimeler. Şair bunun inceliği ne güzel ifade eder. Kimsenin lütfuna olma talip, bedeli cevheri hürriyettir. Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi kazancı, kazancıyla hayatını idame ettirdiği için insanların en hür, hür ve bağımsız olanıydı. Rahip Nastura'nın tespiti. Hazreti Peygamber'in içinde bulunduğu ticaret kervanı Şam topraklarından Busra'ya varmıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Busra çarşısında Rahip Nastura'nın manastırı yakınlarındaki bir zeytin ağacının altından konakladı. Meysere ile daha önce önceden tanışmış olan Rahip Nastura, Peygamber Efendimiz'e işaret ederek "Ey Meysere, şu ağacın altındaki zat kimdir?" diye sordu. Meysere, "O Kureyş kabilesinden bir zattır" dedi. Rahip, "Gözlerinde biraz kırmızılık var mı?" diye sordu. Meysere, "Evet, gözlerinde devamlı kırmızılık bulunur" dedi. Nastura, "İşte o peygamberin, peygamberlerin sonuncusudur. Ne olurdu ben onun peygamber olarak gönderildiği zamana erişebilseydim" dedi. Kervan Mekke'ye dönmek üzere Busra'dan ayrıldı. Meysere sıcağın şiddetlendiği vakitlerde iki meleğin Peygamber Efendimiz'i gölgelediğine şahit oldu. Netice büyük bir karla Mekke'ye dönüldü. Hazreti Hatice ile izdivacı. Meysere Şam seyahati esnasında gördüğü harikulade hadiseleri, Peygamber Efendimizin suret ve siret güzelliklerini ve müstesna hallerini dönüşte Hazreti Hatice'ye tafsilatı, tafsilatlı bir şekilde anlattı. Bunun üzerine Hatice validemiz de alemlerin efendisiyle evlenme isteği hasıl oldu. Hazreti Hatice'nin arkadaşı Nefise binti Ümeyye bu izdivacın nasıl geliştiğini şöyle anlatır. Hatice binti Hüveylid becerikli, gayretli, sağlam karakterli ve şerefli bir hanım idi.
Kavminin erkekleri onunla evlenmek için can atarlardı. Lakin Hazreti Hatice, Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin karakter ve şahsiyetine hayrandı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Şam ticaretinden döndükten sonra Hatice kendisiyle evlenmek isteyip istemeyeceğini anlamak maksadıyla beni ona gönderdi diyor Nefise diyor. Ey Muhammed, sen niçin evlenmiyorsun diye sordum. Maddi imkanım yokken nasıl evlenebilirim dedi. Eğer imkanım yok olsa, imkanım olsa mal, şeref ve güzellik sahibi bir kimse ile evlenir misin diye sordum. Kim bu hanım dedi. Hatice dedim. Sen, sence bu mümkün mü dedi. Orasını bana bırak dedim. O halde ben de senin dediğini yapar, yaparım dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hemen gidip durumu Hatice'ye bildirdim, bildirdim. Hazreti Hatice Nefise Hatun'un müjdesi üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e izdivaç teklifinde bulundu. Alemlerin efendisi bu durumu amcası Ebu Talib'e haber verdi. Ebu Talip Hazreti Hatice'nin amcası Amir bin Esed'e gitti ve dünürlükte bulundu. Ebu Talip ve Hazreti Hatice'nin amcaoğlu Varaka bin Nevfel karşılıklı nikah hutbesi okudular. Daha sonra Hazreti Hatice'nin amcası Amir ayağa kalkarak, ey Kureyş cemaati, şahit olunuz ki ben Hatice binti Hüveylid'i Muhammed bin Abdullah'a nikahladım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'ye mehir olarak yirmi genç deve verdi. Varlık nuru evlendiğinde yirmi beş yaşlarında bulunuyordu. Talihli ve asıl kadın Hazreti Hatice ise varlık nurundan on beş yaş büyük çocuklu ve dul bir hanımdı. Daha evvel evlenmiş, çocukları var. Hazreti Hatice validemiz malı ve canı ile Peygamber Efendimiz'e yeni bir güç kaynağı oldu. Şerefli bir aileye mensup olan Hazreti Hatice'ye yüksek ahlakı sebebiyle İslam'dan önce Afife ve Tahire, İslam'dan sonra da Hatice'ül Kübra denilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ahiretin en hayırlı kadını Meryem binti İmran'dır. Dünyanın en hayırlı kadını ise Hatice binti Hüveylid'dir. Cennette en önde olan Hazreti Meryem radıyallahu anh'a.
Dünyada da Hazreti Hatice. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu izdivacı onun nefsani arzularına meyleden bir kimse olmadığını, hatta bunlara hiç değer vermediği, vermediğini açıkça ortaya koymaktadır. Şayet öyle olsaydı Allah Resulü'nün kendinden yaşça büyük, dul ve çocuklu bir hanımla değil, daha genç bir kimseyle, kimseyle evlenmesi icap ederdi. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evleneceği kadında gençlik, güzellik gibi fani husus, hususiyetler yerine şeref, fazilet ve güzel ahlak gibi ulvi hasletler aramıştır. Allah Resulü'nün birden fazla evlenmesi ve hikmetleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ancak elli beş yaşlarından sonra birden fazla hanımla evlenmiştir. Onun her bir evliliğinin pek çok sebep ve hikmeti vardır. Cenab-ı Hakk'ın لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Andolsun ki Resulullah'ta sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için bir üsve-i hasene, en güzel örnek vardır. El-Ahzab yirmi birinci ayet-i kerimesinde buyurup insanlığa model şahsiyet olarak takdim ettiği bir insan hakkında suizanda bulunmak ve hatta iftira etmek ancak dini hakikatlerden gafil olmanın ve cahillikten öte bir kötü niyet beslemenin alametidir. Zira Rabbimiz bize sevgili peygamberimizi her hususta örnek kılmıştır. Bunların en başta geleni ve en önemlisi aile hayatıdır. Biz burada Peygamberimizin evlilik hayatının bütün safhalarını ve diğer bütün annelerimizi anlatacak değiliz. Bu bizim sınırlarımızı aşacağı gibi satırlarımızda da bunun, bunun için kifayet etmeyecektir. Ancak bu evliliklerin belli başlı vasıflarını sayacak olursak herhalde yeterli ve doğru bir kanaata ulaşabiliriz. İnsanda nefsani arzuların en canlı olduğu dönem şüphesiz ki gençlik dönemidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gençlik devresi gözden geçirildiğinde onun hakkında söylenebilecek yegane söz onun büyük bir haya, iffet ve namus timsali olduğudur. Bu Mekkelilerin ona vermiş olduğu El-Emin isminden de kolayca anlaşılabilir. Yine müşrikler peygamber olduğunu ilan ettiği andan vefatına kadar hiçbir zaman Allah Resulü hakkında böyle bu yönde çirkin bir iftirada bulunmamışlardır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke devri boyunca bir defa evlenmiştir. Hazreti Hatice validemizle vuku bulan bu evlilik esnasında Peygamberimiz yirmi beş yaşında, Hazreti Hatice annemiz ise kırk yaşında dul ve çocuklu bir hanımdı. Hatice validemizin vefatına kadar tam yirmi beş yıl süren bu evlilik hayatı boyunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka bir kadınla evlenmedi. Halbuki o zamanki örf ve geleneklerle, gelenekler başka kadınlarla evlenmesine de müsaitti. O zaman çok evleniyorlardı. Ancak Hatice annemizin vefatından sonra yine yine yaşlı ve dul bir kadın olan Hazreti Sevde ile evlendi. Hazreti Sevde'nin kocası Habeşistan hicretinden sonra orada vefat etmiş. Hazreti Sevde yalnız başına bir himayesiz kalmıştı. Yalnız başına ve himayesiz kalmıştı. Akrabaları da Müslüman olduğu için ona baskı yapıyorlardı. Peygamber Efendimiz yalnız kalan bu mühter, mühtereme hanımı himaye ve taltif etmek gayesiyle kendisiyle evlenmiştir. Medine'ye hicretle yepyeni bir dönem başlamaktaydı. O sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamber olmanın yanı sıra bir kumandan ve yeni bir kurulan devletin başkanı idi. Çağlar boyu her türlü insana mesajını en güzel şekilde ulaştırması gereken bir eğitimciydi. Bütün bu vasıfların evli, evve, evlilerine, evvel, evvelkilerine de yansıdığı çok rahat bir şekilde fark edilir. Onun evlilikleri dini, içtimai, iktisadı ve ahlaki birçok sebep ve him, hikmete dayanmaktaydı. Peygamber Efendimiz hanımları arasında yalnız Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a ile genç ve bakire iken evlenmişti. Yaşı oldukça küçük olmasına rağmen çok zeki ve anlayışlı olan Ayşe validemiz sayesinde hanımlara ait fıkıh kaideler öğrenilmiş. Peygamberimizin vefatından yaklaşık elli altmış yıl sonraya kadar bu fıkhi meseleler birinci ağızdan ashab-ı kirama, onların hanım ve kızlarına, hatta torunlarına ulaştırılmıştır. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dininizin üçte birini Ayşe'nin evinden Ayşe'nin evinden öğrenin buyurmak suretiyle bu hakikate işaret etmiştir. Nitekim Peygamberimizden en çok hadis-i şerif rivayeti, rivayeti Muksilun Yani çok fazla hadis rivayet eden arasında şahsiyetlerin biri olan Hazreti Ayşe iki bin iki yüz on hadis-i şerif rivayet etmiştir. Bunlardan yüz doksanı hem Buhari'de hem Müslim tarafından birlikte kaydedilmiştir. Hakikaten Hazreti Ayşe validemiz Kur'an-ı Kerim'i her helal, helalleri, haramları, fıkhı, tıbbı, şiiri, Arap hikayelerini, nesep ilmini çok iyi bilirdi. Ashab-ı kiram hangi konuda ihtilafa düş-, düşse hemen ona müracaat ederdi. Hatta ashabın ileri gelenleri dahi çöz-, çözemedikleri meselelerde ona danışırlardı. Nitekim Ebu Musa radıyallahu anh rivayet edilen herhangi bir hadiste bir müş-, müşkülat görürsek onu Ayşe'ye sorardık. Mutlaka onda bunun bir açıklamasını bulurduk demiştir. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemizle olan bir izdi, bu izdivacı sayesinde dostluğu çok eskilere dayanan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ile, ile bir de akrabalık bağı tesis ederek yakınlığını perçinleştirmiştir. Aynı minval üzere Peygamber Efendimiz Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa radıyallahu anh'a ile evlendiğinde de bu akrabalık bağını gözetmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh kocası Bedir'de yaralanıp sonra da şehit olan kızı Hafsa'yı sırasıyla Hazreti Ebubekir ve Hazreti Osman'la nikahlamak istemiş, fakat onlardan bu teklifler karşısında sessiz kalmışlar. Bunun üzerine mahzun olmuştu. Nihayet hicretin üçüncü senesinde Peygamber Efendimiz Hazreti Hafsa'ya Hafsa ile evlendi ve bu evlilik eski dostların arasını arasını da düzeltmiş oldu. Peygamber Efendimizin Hazreti Zeynep radıyallahu anha ile izdivacı ise en çok tartışılan fakat pek çok hikmetleri bulunan bir evliliktir. Zira Peygamber Efendimiz halasının kızı olan Zeynep'i onun çok fazla gönül, gönlü olmamasına rağmen azatlı kölesi ve evlatlığı Zeyd ile evlendirmiş ve böylece zengin, zengin, fakir, asıl köle ayrımına son verdiğini, insanların bir tara- taraf, tarağın dişleri gibi eşit olduğunu en yakınları vasıtasıyla ilan etmiştir. Daha sonra bu evlilik Zeynep validemizin ve akrabalarının ısrarlı muhalefetleriyle dayanılmaz hale gelmiş, kocası Zeyd radıyallahu anh, anh'ın Allah Resulüne yaptığı boşanma müracaat, müracaatları da sonuçsuz kalmıştır. Ancak Zeyd radıyallahu anh bu hale dayanamayarak sonunda Zeynep radıyallahu anh'ı boşamıştır. Müteakip günlerde nazil olan ayet, ayette Ahzab suresi ayet otuz yedi. Peygamber Efendimizin halasının kızı Zeynep'le evlenmesi Allah tarafından emredilmiştir. Böylece Peygamberimiz cahiliye devrinin evlatlığın eski hanımı ile evlenme yasağını bu tatbikatı ile ortadan kaldırmış ve öz evlat ile evlatlığın birbirinden farklı olduğunu ortaya koymuştur. Bu hadise hakkında Peygamber Hazreti Peygamber Zeynep'in güzelliğine hayran kalıp da onunla evlenmiştir şeklinde ileri geri ve cüratkar bir tavırla konuşanlar şu hususları görmezden gelmektedirler. Bir, Zeynep Peygamber, Peygamber Efendimizin halasının kızıdır. Çocukluğundan beri onu ta- defalarca görmüştür. İki, Peygamber Efendimiz Zeyd ile evlendirmeden önce evlilik teklif etse de Zeynep validemiz bunu seve seve kabul ederdi ve evlenmesine de herhangi bir mani yoktu. Fakat varlık nuru onu bizzat kendisi başka birisiyle evlendirmiş ve Zeyd'in boşama taleplerini de defalarca reddetmiştir. Kısacası bütün bu hadiseler olacaktı ki İslam hukukunun bazı kaideleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatındaki tatbikatıyla teessüs etsin ve bunlara dair şer'i bir mesnet meydana gelsin. Hikmetleri bunlar. Hayber'deki Yahudilerin Yahudileri Yahudi liderinin kızı Safiye validemiz ile evlendiği ise evlen, evlenmesi ise Yahudilerle mevcut münasebetleri bir şehri sıhriyet tesis etmek suretiyle düzeltmek içindir. Yani siyasi bir gayeye matuftur. Yine bir kabile reisinin kızı olan Cüveyriye radıyallahu anha ile izdivacı da yüzlerce harp eser, eser, esirinin aynı anda hürriyete kavuşmasına ve bu vesileyle hidayetlerine sebep olmuştur. Allah Resulü'nün Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe ile evlendiğinde ise bu cefakar müminen, müminenin taltif edilmesi söz konusudur. Zira Ümmü Habibe radıyallahu anha kocası Habeşistan'da irtidat ettiği ve kendisi çok zor şartlar altında kaldığı halde dinini müdafaa etmiş ve o sırada Mekke'nin lideri olan babası Ebu Süfyan'a iman hassasiyeti ve vakarından dolayı müracaat etmemişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle evlenerek onu himayesiz bir halde ortada kalmaktan kurtarmıştı.
Aynı zamanda bu evlilik sebebiyle Mekke müşrikleriyle Müslümanlar arasındaki düşmanlık da azalmıştır. Böyle hikmetleri devam ediyor. Burada kalalım inşallah okuruz. Efendim. Rabbim cümlemizi Efendimiz şefaatine nail eylesin. Onun sünnetini yapanlardan, yerine getirenlerden eylesin. Rabbim razı olduğu şekilde yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Son nefeste de kelime-i şehadete gitmeyi nasip eylesin. Sohbetimizin kabulü için, geçmişlerimizin affı mağfiret için, ümmeti Muhammed'in dirlik düzenli için, şerlerin defi, hayırların celbi için, Allah rızası için. El Fatiha.